Herkese merhabalar, ben Yüksel. Umarım hepiniz iyisinizdir. üç nokta sıfır dokuz yama notları belli oldu. Bu videoda da bu yama notlarını konuşacağız. Fakat videoya giriş yapmadan önce kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın diyelim. Konumuza giriş yapalım. Bu güncellemeyle birlikte çok fazla şey gelmeyecek fakat önemli değişiklikler var. Bunlardan ilki klasiğin sağ tıkı nerfleniyor. Bir sıkıntı olmazsa Türkiye'ye yarın sabah gelecek olan üç nokta sıfır dokuz güncellemesiyle birlikte klasiğin sağ tıkı hareket ettiğiniz sırada daha az isabetli vuruşlar yapacak. Hareket halinde, yani koşarken, yürürken ve en önemlisi zıplarken silahın saçılması daha fazla olacak ve yani en önemlisi bana kalırsa zıplarken yaptığınız vuruşların saçılmasını çok fazla arttırmışlar. Anlayacağınız klasik ciddi bir nerf yiyor. Klasik dışında Fracture haritasında çok ciddi değişiklikler var. Zaten değişiklikleri şu an karşınızda görüyorsunuz. İki tarafa da yönelik olarak satın alma evresindeki bariyerlerin yerlerini değiştiriyorlar. Hani hepsinin değil fakat bazıları değişecek. Bununla birlikte de A-Hall tarafı daha orta noktaya çekiliyor ve daha iki taraflı bir orb olacak. Yani iki tarafta bu orbu almak için daha ne denir eşit, dengeli bir savaş verecek. Böyle söyleyebilirim. A-Hall'den B main'i kesebiliyordunuz. O noktaya da bir kutu yerleştiriyorlar. Bu durum da ortadan kalkıyor. Benim gerçekten çok beğendiğim değişiklikler oldu. Siz neler düşünüyorsunuz? Bunları yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Bu güncelleme ile birlikte gelecek olan önemli değişiklikler bunlar. Bunların dışındakiler sistem gözlemci değişiklikleri vesaire, çok da önemli olmayan şeyler. Yarın gelecek güncelleme ile birlikte yeni savaş bileti de oyuna eklenecek. Fakat yeni ajanımız Chamber bugünden iki hafta sonra oyuna eklenecek. Yani yarın gelecek güncelleme ile birlikte yeni ajanı beklemeyin. Ekstra bilgiler vesaire ortaya çıkarsa bunları da ayrı bir videoda konuşuruz. İzlediğiniz için teşekkürler ve iyi günler. Kendinize iyi bakın.